Kamera açıkken yiyemem ki. Ne düşünüyorsun doğum gününle ilgili?
Kızımın kalbinin güzelliği kırk sekiz gün kırk sekizinci yaş günümü daha güzelleştirdi.
Ay bu ne? Hmm. Teşekkürler. Beş ay sonra aramızda tam otuz yaş oluyor.
Vay be. Geçiyor değil mi ömür? Efendim? Biliyorum.
Dileklerin gerçek olsun. Her yeni yaşın mutlu bir gün. Hayat sana
Sobayı da yaktık mis gibi.
Daha daha ne düşünüyorsun doğum gününle ilgili?
kırk sekiz yıllık ömrümün en güzel günlerinden bir tanesi. Çünkü biliyorum ki benim kızım doğum günlerimde özel bir ehemmiyet gösteriyor. Zaten senden başka da kesen pasta yok.
Daha daha ne düşünüyorsun? Pasta yemek için seni konuşturuyor.
<laughs> Ama güzel pasta tercihim var. Harika. Ama çok büyük dilim aldık ha. Aç mıyız neyiz anlamadım.
Böyle şeyler olabilir. İnsanlar tatlıyı seviyor olabilir.
Vallahi yarısını biz yedik pastanın. Şerefe.
<laughs>
Buradan da içecek alalım.
Kızın doğum gününden bir hafta sonra.
Benim doğum günümden mi?
Dur. Doğum gününden on gün sonra hayallerini gerçekleştiriyor.
Ama senin doğum gününden.
Senin doğum gününden on gün sonra.
Ha ha tamam. Ama on gün var değil mi arada?
Evet. Ne düşünüyorsun?
Vallahi provalar görmemiş olsam da intiba olarak çok başarılı bir performans göstereceğin fikrindeyim. Ekip olarak iyi bir şey çıkaracaksınız. Kişisel olarak da senin tecrüben çok şey de, ortaya koyduğun te, e, performans daha güzel olacak.
Performans. Teşekkürler.
Emin ol. Mutluyum. Hiç tedirgin değilim yani. Yapar mı yapamaz mı öyle bir derdim yok.
Herkesi çağırmandan belli.
Aynen.
Peki. on yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Kendim on yıl sonra Dedeoğlu Camii'nin önünde namazdan sonra güneş varsa bastırma sıcağıyla birlikte Rıza, Onur, ben, Kutalmış, Eren geçmişi konuşarak bir ayağımız çukurda. Ondan sonra Osmanlı evinde iki lira çay içip <laughs> hayatımızı geçireceğiz.
O detay önemli. Peki, buradan Rıza amcaya bir şey söylemek ister misin? Sadece Rıza amcaya mı?
Rıza amcanım.
Evet. Niye bilmiyorum. Sadece Rıza amcama bir şey söylemek istedim.
Kadim dostum, otuz beş otuz altı yıllık dostum.
Evet. Ömründen fazla.
Aynen. Yani aynen altıncı kardeş, altı kardeşim ama yedinci kardeşim de olur diyebilirim.
Yok, ömrünün yarısından fazla. Ay tövbe estağfurullah.
Birbirimize dert eden, birbirini dertlenen insanlar birbirine arkadaştır. İyi gününde değil de dertlendiği günde arkadaştır. O yüzden Rıza kardeşimi severim.
Hmm.
Onur kardeşimi de severim. Eren kardeşimi de severim. Kutalmış'ı da severim. Hepsi benim için bir pırlantadır.
Ben en çok Rıza amcamı seviyorum.
Allah razı olsun.
Gönlünde bir yerlerde senin de en fazla Rıza amcam var bilirim.
Ya
<laughs>
ilk ondan tanıştım ya, ondan olabilir.
Olabilir. Peki. Hmm. Düşünüyorum. on yıl sonra beni nerede görüyorsun?
on yıl sonra sen yirmi yedi yaşında olacaksın.
Oha, o kadar yaşlandım mı ben?
Aynen. Ben yirmi yedi yaşındayken dört yıllık öğretmendim. yirmi yedi yaşında seni ideallerine kavuşmuş, başarılı, ayaklarının üzerinde duran, dimdik, küçük, güçlü bir kadın olarak görüyorum.
Teşekkür ederim.
Bak dikkat edersen evlenmiş, yok işte şu mesleği yapmış demiyorum bak. Güçlü, hayallerine ulaşmış, dimdik, güçlü bir kadın olarak.
Zaten muhtemelen kızın evde kaldı baba.
<laughs> Niye?
Çekemem ben erkekleri.
Ha.
Ya şimdi babamsın ya.
Evet.
Ha, babalar çekilir de. Yani şöyle düşünüyorum.
Aslında sorun ne biliyor musun?
Hmm.
İnsanların birbirine tahammülü kalmamış.
Kalmadı.
Vallahi
<laughs> Doğru bir şey. <laughs> Bunu hiç yadırgamam yani. Yani bu kadar.
herkes yalnızlığını yaşıyor.
Hı hı. Hmm. Peki. Başka soru düşünüyorum. Issız adaya <laughs> yanına alacağım bir şey.
Yaş pasta bir de içecek. Yandım çünkü. Şuradan alayım da geleyim biraz daha.
Hmm, tamam.
Hatırlıyor musun?
Kamera da çok çirkin çıkıyor. Hem.
Geçen sene değil de ondan önceki doğum günümde de içeceği böyle arabanın içinde aldıydık. Yine soğuktu postanenin orada.
Hafızana gerçekten hayranım ve hiçbir şeyi hatırlamıyorum.
Parkın içine girmiştik. Osman evin yanındaki. Pasta yedik seninle.
Az biraz... Aa, parkta videosu var.
Evet. Aynen. Eski YouTube kanalımın.
Tamam. Yo, bende de var o video.
Oğlum ver de atayım onu.
Hepsi gitti ya.
Baba sakalını. <laughs>
Ağzına tüküreyim. Her yerim şey oldu. Pasta oldu.
Ben sana sakallarını kes diye boşuna demedim.
Montu da yeni giyeyim.
Benim de montum benim yıkanmıştı.
Bir dilimden birazcık daha kısa kesmemiz lazımmış. Bildiğin terbiye oldu yerken. <laughs> Ama güzelmiş. Şunun içine atıyorum bir tanem.
Abi işte.
Sen de bunun içine at ama şu bıçağa çok dikkat etmek lazım. Bıçak sıkıntılı. Bıçağı şundan saralım. Ama ağzımızı sileceğiz değil mi şundan bir tanesiyle? Bak şunu sen al.
Benim peçetem var.
Var mı? Elhamdülillah. Çok tehlikeli kız. Şöyle boğazını batırayım da sen bunu eve götürürken çok dikkat etmen lazım. Bıçak işinden korkarım ben.
Peki. <clears throat> Ben hala yiyorum ama çok hızlı yedim bu arada.
Ben çünkü bitsin diye çabaladım. Aşırı derecede fazlaydı.
Peki.
Elhamdülillah.
Düşünüyorum. Başka ne sorabilirim de.
İstediğin sor bir tane.
Hmm. on yıl sonra mesleki açıdan kendini nerede görüyorsun?
Ben mi? Vallahi kızım on yıl daha çalışırsam böyle zaten yaş elli sekiz oluyor. Emin ol devlet emekli etsin. Sen de zaten hem eğitim olsun birçok anlamda sen de rahatladığın an ben emekli olurum yani. Çünkü çalışmayı çok istemem yani devletin çatısı altında.
İyi.
Memurluk zor oldu çünkü.
Peki. Kızın senden beş ay sonra on sekize giriyor.
Hı.
Artık bir birey oluyor.
Zaten bireysin, evet.
Ya hayır, o öyle anlamda değil. Hani her yerde ailesinden bağımsız bir birey oluyor.
<laughs>
Ya. <laughs> Birey oluyor.
Tamam.
Bir de gidiyor.
Nereye gidiyor Ella?
Haziran'dan sonra gidiyor.
Nereye gidiyormuş daha?
Yolculuk gözüküyor. Malum Y K S.
Wow, e Tamam, Y K S.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Kızınız artık bir birey çünkü.
Ee, şunu düşünüyorum. Ee, hatta dün de bunun muhabbeti döndü herhalde bir yerde de. Tam nerede döndü bilmiyorum. Ee, bir arkadaşım bana demişti ki Tuana gitsin sen duramam, dayanamam demişti. Ben de şöyle bir parantez içerisinde şöyle bir dipnot geçtim. Doğru söylüyorsunuz ama Tuana da dedim ilk defa anne babadan ayrılacak.
Hiç kimse bunu dedim <laughs> şey almıyor, dikkate almıyor. Yani on yedi yaşında on sekiz yaşına girecek. Ama bu çocuğum benim hiçbir zaman böyle tatiller şunlar bunlar dışında anne babadan bağımsız hiçbir yerde hareket, yani bağımsız derken yani anneyi babayı bırakıp da kendi kendine hiç yaşamadı. Emin ol dedim. Gittiği günler hüngür hüngür ağlar. Bir annesini görüntülü arar, bir beni. Bir beni arar, bir onu. <laughs> Orada ne varsa bir saat sohbet edek, iki saat sohbet edek. Baba bir gelir misin hafta sonu? Baba görüntülü aramak istiyorum iki saat diye düşünüyorum yani. Hani şöyle bir şey var ya, benden çok farklı olacağını zannetmiyorum senin. Hanımefendi.
Bu yine de gitmemem için bir sebep.
<laughs> Göreceğiz. Yani onun dışında ben her zaman diyorum bak, ömür geliyor geçiyor ya. Bak yaş olmuş kırk sekiz. Düşünüyorum şöyle. Senin yaşlarını düşünüyorum kendimde, tamam mı? Gene bu ilçede yaşıyordum. O kadar zaman çabuk geçiyor. O yüzden sevdiğin şeyleri yapman, mutlu olman, keyif alman önemli. Yani bana deseler şu yaş hadi gel tiyatro yap diye. Tamam belki yapabilirsin ama e, sendeki o heyecan, o heves, o e, şey bu üretme anlamında kendini gösterme bende olmayabilir. Çünkü sen yaşında ve zamanında yaşıyorsun. Ben o yüzden hep sana derim, yaşında ve zamanında yaşa her şeyi. Güzel olan, keyif aldığın. Çocuklarımızın hepsi robot çünkü. Farkındaysan. Motomot robot yaşatıyoruz biz.
Peki. <clears throat> Teknoloji
Teknoloji güzel. Çok güzel bir soruydu. Bak bu soruyu bekliyordum senden.
ya.
<laughs> Teknoloji güzel de. Kategori, yaş kategorisi koymadan teknoloji kötü kullanıldığı zaman insanlara çok büyük zarar veriyor. Çocuklarımıza da çok zarar veriyor. Bizlere de veriyor aslında. Her anlamda ama. Bir kahvede okey oynamak aslında bir erkek için ne kadar güzel bir sosyalleşmeymiş. Biz eskiden okey'e mi gidiyorsun, kahveye mi gidiyorsun derdik.
Neden erkek? Neden cinsiyetçilik yaptı?
Hayır mesela örnek verdim.
Ben de okey oynayabilirim.
Ya da kadınlarımız kendi aralarında evlerinde gün düzenlerken ne kadar sosyalleşirmiş.
Neden ben evdeyim? Siz dışarıdasınız.
Ben değilim ki. Ama şunu demeye çalışıyorum. Telefonun içine ya da teknolojinin içine gömüldüğün zaman da, tamam mı? Mekanikleşiyorsun, duygunu kaybediyorsun. Hasta oluyorsun.
Evet.
Yani doğal olmak daha güzel bence.
Çok haklısın.
O yüzden insanlar like almadım diye mutsuzluğa gömülüyor.
Bu pasta niye bitmiyor?
O pasta bitmez bence yani. Ben nasıl bitirdim onu da düşünüyorum şimdi birazdan.
Neden?
Kabus üstünden atayım diye bitirdim. <laughs>
Ay.
<laughs>
Ay yiyorum ama gitmiyor, anladın mı? Bitmiyor.
Zorlama canım.
Ama canım da istiyor tatlı çünkü.
Ha. Neyse afiyet olsun.
Üstünde yer fıstığı yoktu.
E herhalde dikkat edeceğiz ona. E pastayı da sen söyledin yaptırdın. Ne diyeyim, sen dikkat edeceksin ona. Ben belki dikkat etmeyi bunu unutabilirdim. İptal mi şimdi? Tamamen. Tiyatro bugün.
Ya şimdi video çekmesen sana bir şey anlatacağım.
<laughs> Neyse kapatınca anlatırsın.
Tamam. Şey. Allah kahretmesin baba.
Ha. Ne oldu lan buna?
Aa baba. Ha tamam.
Aa, ben korktum.
Şey. Anladın mı kimi dediğimi?
Hı hı.
Ha. Prova yapalım diyor ama kişi eksik.
Tamam.
Ömer Hoca da sinirlenmiş.
Ha. Neyse kapatınca konuşuruz.
Dedikodu.
Aynen.
Ben
Mahremiyetimiz.
ben dedikodu yapmadan nefret ederim.
Ben de. <laughs> Biz hiç dedikodu yapmayız kızımıza. Bak yani hiç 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 hiç. Bak, araba şahittir. Özellikle arabada biz yolculuk yaparken <laughs> ya da şu an biz seyirdeyiz. Yani Talas ayaklarımız, Kayseri ayaklarımızın altında. Biz tamamen böyle güncel, eğitici, böyle yararlı, faydalı şeyler konuşuyoruz. Hiç daha dedikodunun değil mi kızım? Hiç dedikodu yaptık mı? <laughs> Yap, sevmiyoruz ki çünkü.
Ama gerçekten sevmem.
Hiç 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 biliyorum.
Ya gerçekten
Bak mesela örnek vereyim. Dün okuldan aldım. Ee, nedir onun adı? Şeye, hmm, E-Devlet şifresi için. Biz postaneye gidene kadar tamamen postane nedir, P T T nedir, Türk Telekom onları konuştuk. Hiç dedikodu yapmadık. Yapmayız ki.
<laughs> yapmayız ki.
Tövbe tövbe, tövbe tövbe tövbe.
Ama hayır bir de ondan bahsetmiyorum.
Ali daha şahit. Ya?
Ben annemle, senle bir de Kübra'yla.
He.
Bu üçlü hariç kimseyle dedikodu yapamıyorum.
Ben de senin dışında kimseyle yapmıyorum.
Ben yetiyorsam
<laughs> Yok ben çok sessizliğime bürüm. E mesela ben evde kendi kabuğumda yaşıyorum. Arkadaşlar arasında da gıy gıy yaparım. Hiç öyle dedikodu yapmam.
Hmm.
Güvenmem insanlara.
Hmm. Ne zaman kapatacağım?
Bitince
Ha. Oo.
o zaman şöyle yaparım. Güzel bir şeyler söyleyelim, kapatalım. Geçen sene de öyle yapmıştık.
Hmm.
Özellikle sen söyle. Bugün sürpriz doğum günü organizasyonu sana ait. Tam bugün doğum günü çocuğu benim. Yaşım kırk sekiz oldu.
Üstüne pasta kusacağım şimdi.
Kusmadan.
Ha.
Zaten hep pasta olduk da kusmana da gerek kalmadı. Mont falan hep pasta. Ee, bugün babanın doğum günü.
Hı hı.
Ne demek istiyorsun? Demek istediğim bir şey var mı? Ne demek istiyorsun derken ne diyorsun lan falan gibi oldu da.
Bugün babanın doğum günüyle ilgili güzel bir cümlelerin varsa söyle, ben de kapatayım. Bir şeyler söyleyeyim.
Düşünüyorum, o halde varım.
Aynen.
Kim söyledi bu sözü?
Adamın biri söylemiş, hep söylüyor.
Adamın bir sen koskoca Sokrates ol.
Sokrates miymiş? Tamam.
Düşün düşün düşün. Adam, bir, adamın biri gelsin senin aklına adamın biri desin.
Hmm, yani ne yapayım Sokrates?
<clears throat> Adamın biri de Levent Kaya ama şimdi.
Yani.
Sokrates kimmiş?
Kesinlikle.
Hem de.
Söyle.
Bir dakika, bu kafe müziğini kapatmam lazım kafede.
Kafe ne?
Ne, kafede çalar ya bak.
Ha.
Kafe müziğidir bu.
Anladım.
Lan. Hı. Şimdi <clears throat> kırk sekiz yaşına geldin.
Evet.
Ben de on sekiz yaşına giriyorum. beş ay sonra.
Az kaldı.
Ailemden ayrı bir birey olabiliyorum artık. Woo! İçinden küfür ettiğin o kadar he, anlat anlat, külahımı anlat dediğin o kadar eminim ki.
Yap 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 yap.
Neyse, şaka bir yana gerçekten on sekiz yaşında oluyorum. Neyse. E, düşünüyorum. Nice kırk sekiz yıllara.
doksan altı yapar. Evet.
Çok etti ya.
<laughs> Dur çekemem bu kadar diyorsun. <laughs> yetmiş beşte falan git. <laughs>
Hayır, onu demek istemedim.
Ama sen ben doksan altı önce sen kaç oluyorsun biliyor musun?
altmış küsür.
altmış altı.
Ha. Aa! <laughs> Ben de çekimden.
Ya. <laughs>
altmış altı yıllık ömür ne yapayım ya?
Neyse evet.
Neyse. <laughs> kırk sekiz yok kırk, kırk sekiz. Sen ben hala kırk altı kaldın neyse. Nice kırk sekiz yıllara. Muzaffer, iyi ki doğdun.
Muzaffer kim kız?
<laughs> Allah sana <laughs> bilmiyor musun?
Yo.
Muzaffer. Muzaffer. Ya Muzaffer nasıl bilmezsin? Bir dakika şu an Muzaffer'i göstereceğim. Video çok anlamsız olur yoksa. <laughs> Muzaffer kimden olur yani insan. Bak.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin. Allah için. İyi, iyi ki doğdun Muzaffer.
Bu ne örmüşler Muzaffer'in önünü böyle küspeye tut.
Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın.
Bu.
He.
Hani iyi ki doğdun Muzaffer.
Ha tamam, Muzaffer de hayatını ilk defa kutluyor herhalde.
Neyse işte. Ee, Allah sana uzun sağlıklı, e, hep beraber olduğumuz e, ömürler versin.
Hı.
Sana, bana, anneme, bütün aileye.
Amin cümlemizi.
E, Denizbank e, sana sanırım doğum gününü kutladı.
Kredi itelemeye çalışıyor da almam.
Neyse. Sonra e, bu kadar diyecekler. Ağlayıp durdum, ığlayıp durdum.
Anladım.
Çok videoya o ığladığım yerlere.
Ben de o zaman şöyle söylerim. Her seneden, her sene yaptığın organizasyon bir sene sonrası daha güzel oluyor. Bugün de güzel bir sürpriz yaptın.
En güzeli hangisiydi?
Bu da güzeldi. Geçen seneki de güzeldi. Önce hepsi güzel aslında.
Hı.
Yani ben onda bir şeyim yok. Güzel bir gündü. Güzel bir... Aslında yani tahmin ediyorum çocuğumun ne yapacağını da. Çünkü Tuana'yı biliyorum ben. Ama Rabbim inşallah bizi nice yeni yıllara, yeni yaşlara getirir. Ama öncelik nedir? İnsanların sağlığı. Sağlık olmadan hiçbir şeyin tadı olmaz.
Ben bu pastayı yedim ya.
Sen o pastayı yediğin için ben o yüzden sağlığı dedim. Şimdi ben birazdan seni acile götüreceğim. Kustururlar mı gari, ne yaparlarsa düzeltmen lazım.
Ama bitmiyor.
Ama şunu da söyleyeyim. Çok mutlu oldum. Bebişim bana bugün büyük bir pastayla yarısını biz yesek de sürpriz yaptı.
on iki kişilikti bu arada.
Hediyelerin çok güzel. Vallahi da o zaman kızım üç üç altısını biz yedik. Hey, hele diyorum ben bu kadar. Ben hiç mesela bugün akşam yemeği falan yemem.
Sanırım ben de yiyemem.
Hiç kızım yok. Yemeklik halim kalmadı.
Bir an abartıyorsun diye düşünmüştüm ama.
Doğru mu? Gel bir öpeyim de kapatalım.
Hadi kapa.
Babası kurban olsun. Ay.
Pasta yapma da üstüne başına.
Ah babam kurban olsun.
Baba tükürüklü tükürüklü öptün ya.
Oh.